Herkese merhaba arkadaşlar. Ben öğrenenler.com'un kurucusu Selçuk Keser. Artık YouTube kanalımızda katıl butonumuz aktif halde. Yani bize çeşitli rozetlerimizden, üyelik modellerimizden destekler verebilirsiniz. Hemen size göstermek istiyorum. Bu zamana kadar yapmış olduğumuz bütün videoların her biri on binlerce liralık kurumsal eğitimlerimizi gelip burada açık kaynak bir şekilde hepinize bedava bedava sunmaya çalıştık ve hiçbiri öyle 5-6 dakikalık değil, 1 saat 2 saat sürelerle uzun uzun anlattığımız videolar. O yüzden de bu videoların tamamına daha fazla sürede erişmek istiyorsanız bize destek olabilirsiniz. Şimdilik üyelik teklifimizi oluşturduk. Her zaman yanındayız için 5 lira, iyi ki varsın için 15, eksiklerini alalım için 60 lira, yaptığın iyilikleri say için 150, sayende çok şey öğrendiğim için 350 lira bize bağışta bulunabilirsiniz. Biz de buna göre sizlere bazı ayrıcalıklar sunmaya devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Bizi desteklemeyi unutmayın. Biz de sizin için sürekli videolar çekelim. Hoşçakalın.